Cıvıl cıvıl bak hareket var. Demek önemseniyor. Herkes geliyor.
Katılım gerçekten çok güçlü ve etkili oldu.
Fuar çok güzel e, dizayn edilmiş. Sporun bütün paydaşlarına yer verilmiş. Doğru spor ve sağlıklı sporu yapabilmemiz için hepimizin bu paydaşların beraber köprü olması lazım.
Burada onlarca insanın hep beraber dans ettiğini görmek de ayrıca çok keyifli.
İçeride bir sürü etkinlik var. Hem federasyonların etkinlikleri hem aynı zamanda büyük bir atletik performans kongresi var. Gidilmesi gereken bir yer. Her geçen yıl çok daha keyifli ilerliyor.
Standlara da şöyle baktığım zaman hem ulusal hem de uluslararası katılımcıları görüyorum. Bu beni aslında çok mutlu ediyor. Çünkü bu tarz organizasyonlara katılmak adına yurt dışına giderdik. Bizden sonrakilerin de bu tarz organizasyonları daha da fazla destekleyerek onları da katılımcı olmasını, kürsülerde yer almasını, bizlere bir şeyler anlatmasını istiyorum. Birbirinden değerli konuşmacılar var, bilim insanları var, alanda çalışan antrenörler var. Bazı konular Avrupa'da bile şu anda işlenmiyor diyebilirim size. Biz sanırım yavaş yavaş öne geçiyoruz.
Uh, certainly a lot of energy, a lot of enthusiasm from the delegates, very keen to learn uh, new things, to trial different exhibitors. So uh, very exciting to be here and feel the energy of the group.
Araç gereçler, uygulamalı alanlar, insanların içerisinde şu an çok ciddi aktivitelerin olduğu, yarışmaların olduğu bir organizasyon.
Hep söylüyoruz yani sağlam kafa sağlam vücutta bulunur diye. E, bu söylemin içinin dolması gerekiyor.